Evet, Türkiye'de de satılan ancak fiyat sebebiyle çok da tutulamayan XSR 900 benzeri Z900 RS motosikleti. Jantlarındaki şu parlak trimler, egzozun parlak alttaki kolektörü, 4 silindirli üstten çift egzantrikli motor bloğu ki bu blok 111 beygir güç üretiyor. Şurada boyanın böyle menevişli yeşil hali, yuvarlak olmasına rağmen LED olarak tasarlanmış gayet güncel modern bir far, direkt basan fren pompası, aşağıda Kawasaki yazılı fren kaliperleri, çift güçlü ön disk ve kaslı yapısıyla bu alet gerçekten çok güzel. Her zaman çok imreniyoruz. Ancak dediğim gibi fiyatı sebebiyle çok da yakınlaşamıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz çift kadran da eskiye gönderme yapıyor. Yine buradaki parlak gidon, deponun bu enfes, yuvarlak ve devasa hali insanı sürmek için özendiriyor. Her ne kadar XSR 900 buna göre daha hafif olsa da bu alet oldukça çekici ve Kawasaki'nin 4 silindirli Heavy Industry fikrini direkt olarak yansıtıyor. Can'a dönüyoruz. Can, ağırlığını bulabildin mi?
Evet, 215 kilo hazır ağırlığı.
Evet.
Ama ya alete bence bakınca hakikaten ağır hissettiriyor yani. Böyle bir duruşu var yani.
Bir otursana, nasıl duruyor görelim. Hazır yeşil şeyinle.
Evet. Motora fuarlarda hep tersten biniyoruz. Bu böyle bir gelenek. Böyle rahat, gazlamalık
Evet, bu aletle ilgili en çok yakınılan şey gazının biraz snatchy, hafif sıçrak oluşu.
olabilir.
Ama biz genelde gazı pek kapatmadığımız için o sıçraklığı pek hissedemiyoruz.
Evet. <laughs> Bizde fren yok. <laughs> Virajda denk geliriz. Çok güzel, alet çok rahat ya. Efil efil gitmelik yani.
Evet, bayağı mesafeler geniş geniş.
Evet.
XSR'a göre düşününce biraz daha büyük kalıyor.
Büyük kalıyor XSR'a göre düşününce.
Evet. Kawasaki Z900 RS'te fuarda bu şekilde yerini alıyor. Z900'ün bir de RS versiyonu var. RS versiyonunda diğerinden farklı olarak Brembo fren kaliperleri, parlak sarı ön ve arka jantlar, yukarıda Nissin'in direkt basan pompası ve arkada Öhlins amortisör beraberinde geliyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi uzaktan yay sertliği ayarını da yapabiliyorsunuz.
Bu çok iyi bir özellik bence ya. Yayı öyle kolay ayarlayabilmek.
Bu Z900 RS SE olarak geçiyor. Special Edition. Hem rengi hem de donanımı standart versiyona göre biraz daha fazla.